Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle bir çift boztakkalı. Akkuyruk. İkisi de aynı 600 kardeş. Dişinin ayağı böyle. Arada böyle verirler arkadaşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi oyun kuşu. Kuşlarda bir atma var arkadaşlar. Bulutun katından atarlar. Kuşlar gözüktüğü gibi 10 numara kuşlar. Çift çift çıkartıp vereceğiz arkadaşlar. Kuşlar güzel kuş. Bunlar da bozlardan arkadaşlar. Bunların ikisi de aynı yuva, ikisi de dişi. Kuşların ikisi de hazır. Alın uçurun arkadaşlar. Hazır kuş. Kuşların kanat sesleri, manat sesleri 10 numara. Kuşlar tüyden çıktı. Almak isteyen alsın uçursun. Kuşlarda gezme, atma, fışkırma. Tertibatları, yer hakimiyetleri 10 numara. Kuşlar yüksek uçarlar. Kuşların fiziklerine bakın arkadaşlar. Kuşlar 15 tane, 20 tane, 30 tane atlar. 15 metre, 20 metre, 25 metre. Kuşlar gözüktüğü gibi bomba gibi kuşlar. Kuşunuza kırın. Evet arkadaşlar, bunlar da Araplardan çıkma. Arabalar erken yavruları. Direkt öpüyoruz orijinal arkadaşlar. Kuşlarda çok iyi takla var, metraj var. Kuşlar dişil erkekli. Kuşlar taklaya döndü. 10 numara kuşlar arkadaşlar. Çabuk da teke düşerler. Kuşlar direkt Araplardan çıkma. 10 numara kuşlar arkadaşlar. Kuşlar da taklada arkadaşlar. Yeni yeni atlıyorlar. Kuşlar tüyde. Kuşlar iyi kuş arkadaşlar. 10 numara kuşlar. Çok uzun gitmezler arkadaşlar. 15 metre, 20 metre ses, tempo 10 numara. Sefer sayıları fazladır. Kuşlar gözüktüğü gibi tüyden çıksın biblo gibi olurlar. Gül perçem biri. Yan perçem, gül perçem. Şöyle. Perçeminin gözü sarı. Öbürünün gözü normal. Kuşlar gözüktüğü gibi. Almak isteyen ulaşsın bize. İyi kuş. Evet arkadaşlar. Bundan da kanatları, kuyrukları geliyor. Hazır. Kuşlar gözüktüğü gibi. 10 numara kuşlar.
Bağıma gittiler. Biri 4 saat falan uçtu işte kesme kuşlar. Öbürleri de yeni yeni atlıyordu. Biri 4 gün sonra yeni geldi.
Evet arkadaşlar, kuşlar böyle. Kanat kuyruk geliyor. Bu da taklada. Bu da aynı kuşlar bozkirlerle. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Tipleri, paçaları 10 numara.
Tamam,
Kuşa ihtiyacı olan varsa kaçırmasın bu kuşları.
He ya da bunu oyun göçek kuşlar bakım yapar. Onu çıkartmıyor. Uzun süre çıkartmıyor. Öyle bir şey. Sadece kaç kuş var? Toplayacak onları hesaplıyor.
Evet arkadaşlar, bir tane kirli ala perçemli dişi. Dişiye ihtiyacı olan varsa alsın. Evet arkadaşlar, böyle gökbeneklilerden kuşlar, bunlar limitleri biraz yüksek. Kuşları beğenmeyenden geri alırım. Alt üstü sağlam. Kuşlardan direkt kupada uçtu, görev yaptılar. Kuşların büyük dereceleri var. Kuşlar gözüktüğü gibi. Beğenmeyenden geri alırım. Bu kuşlar fazla uzun oynamaz. 20 metre, 15 metre. Adam akıllı, sesli, soluklu, atmalı, gezmeli, gömmeli. 10 numara kuşlar. Kuşlar gözüktüğü gibi arkadaşlar. Tip, kasap. Hepsi 10 numara. Kuşlar biraz paçaları tüyde. Daha güzel şekilleri gelir. Kuşlar gözüktüğü gibi 10 numara kuşlar. Almak isteyen ulaşsın bize.
Şu duman taklan. Özgür geç bakalım.
Evet arkadaşlar. Böyle dumanlı kirli. Kuşları beğenmeyenden alırım. Kuşlar boz dumanlı kirli, boz dumanlı, dumanlı, duman takkalı, dumanlı kirli. Kuşlar hepsini verir. Kuşları beğenmeyenden geri alırım. Kuşlar gözüktüğü gibi 10 numara kuşlar. İsterseniz kırın arkadaşlar, kuşlar alın. Kuşunuza çalışın. Alt üstü sağlam. Boz duman takkalı arkadaşlar. Kuşlar dişili erkekli. Kuşlar da atma gezme 10 numara. Kuşlar gözüktüğü gibi renk tonları falan 10 numara. Paçalar 10 numara. 10 numara kuşlar arkadaşlar.
Erkek ne diyor?
Bunlar da yavru kızması arkadaşlar. Tüyde çıkmak üzere. Takka perçe takkalı. Kuşlar gözüktüğü gibi yavru kızması. Kuşlar da aynı kuşlar.
Bozaklar arkadaşlar, ikisi de dişi. Kuşlar gözüktüğü gibi. Teyze yiyen. Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa seviniriz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ümit abi sana niye deliyor?